Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî a'azzana bi'izzetil İslam ve ekramana bi kerametil iman. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin. Seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem arkadaşlar, bugünkü dersimizde Kur'an-ı kaidelerin yirmi altıncısı olan İn ca'akum fasiqun bineben fetebeyyenu. Ey iman edenler, eğer bir fasık size bir haber getirirse doğruluğunu araştırın kaidesini müzakere edeceğiz. Bu kaide Hucurat Suresinin altıncı ayetinde yer alıyor. Hucurat Suresinin tamamı ahlak ilkeleri, prensipleri, insanlar arasındaki ile ilişkiler, bunları düzenleyen mükemmel adab ve ahlak tavsiyeleridir. Bunlar içerisinde اِنْ جَاءَكُمْ فَاسِقٌ بِنَبَإٍ تَبَيَّنُوا, eğer bir fasık size bir haber getirirse onu araştırın ilkesi de günden güne önemi artmaktadır. Hele hele günümüzde sosyal medyanın her gün haberlerle çalkalandığı bir durumda her kim ki Kur'an'ı adap, adaplanmışsa duyduğu bir haberi araştırmadan onun hakkında bir hüküm vermez. Onun için Rabbimiz bize herhangi bir yerden bir haber geldiği zaman onu araştırmadan kesinlikle hüküm vermeyiniz, yoksa pişman olursunuz. Şimdi bu Kur'an'ı kaideyi bugün bu dersimizde müzakere edelim.
El-Kaidetu salisetu vel işrun İn ca'akum fasiqun binebeyin fetebeyyenu. Eğer ey iman edenler, eğer bir fasık size bir haber getirirse doğruluğunu araştırın. Hâzihi kaidetun Kur'aniyetun azimetu sulatu bi vaki'in nasi. Bu Kur'an kaidesi, bu büyük Kur'an kaidesi e, insan
İnsanların pratik hayatıyla çok bağlantılıdır.
ve izdadetil hacetu ile tenvihi biha fi hadel asri
Günümüzde, bu asrımızda onun önemi daha da artıyor.
ellezî ittesaat fihi vesaile nakl akbar. Çok geniş haber haber kaynakların artık çok geniş olmasından dolayı. Ve hadihil kaidetul Kur'aniyetul kerimetu, bu Kur'an kaidesi caat dımne siyakul adabil azimeti
O büyük adapların siyakında geldi ki
elleti edeballahu biha ibadehu fi suretil Hucurat.
Cenab-ı Allah'ın Hucurat Suresinde kullarına gösterdiği ilke ve prensiplerden sonra.
Kâle Teala ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun binebeyin fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fealtum nadimin. Ey iman edenler, eğer bir fasık size bir haber getirirse doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük yap edersiniz de sonra yaptığın, yaptığın, yaptığınıza pişman olursunuz.
Ve lihâzihil ayetil kerimeti sebebe nuzuli tevadül müfessirûne ala zikrihi.
Bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü hususunda müfessirlerin birbirine benzer ve peş peşe zikrettikleri sebebi nüzulleri vardır.
Ve hulasatuhu ennel Haris İbn Dirar el-Huzai, Haris İbn Dirar el-Huzai radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, Seyyidü Benil Mustalik, Mustalik e, kabilesinin başkanı. Lemma esleme ittefaka ma'a Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Müslüman olduğunda Peygamber Efendimiz'e anlaştılar, anlaştı. Eyyeb'ase lehu fi vakti ittefaka aleyh
Anlaştıkları bir zamanda göndereceğini bir zekat mamuru,
cabiyen ye'huzu minhu zekatu benil Mustalik. Mustalik kabilesinin zekatını alacak bir memur. Feharace Resulü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin Resulü elçisi gitti. Lakinnehu khâfe
yani o korktu çünkü onunla Beni Müstalikler arasında geçmişten kalan bir dava vardı. Onlar korktu, yarı yolda döndü.
feraca'a fi muntasifi tarik, yarı yolda döndü. Festagrabel Haris İbn Dirar
Haris bin Dirar bu durumu garipsedi.
teahhara Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Resulullah Aleyhisselam'ın memuru gitmeyince
ve fil vakti zatihi lemma raca'a Resul, Resulü ila Nebi sallallahu aleyhi ve sellem
bu elçi Efendimiz'e döndü.
kâle ya Resulullah innel Harithe mena'ani zekat, Haris zekat, zekat vermedi ve arada katli, ve beni öldürmek istedi.
Ey Resul, ya Resulallah dedi.
Fekadibe Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Efendimiz bunun üzerine öfkelendi.
ve ba'athe ilel Harith
Hemen Halid bin Velid komutasında bir müfrezeyi ona gönderdi.
feltekal ba'thu lezine ba'athahum Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ma'al Harith ma'al Harith ibn Dirar fi tariq.
Peygamber Efendimizin gönderdikleriyle yolda karşılaştılar Haris'le.
Fekale lehum
Haris onlara dedi ki,
ila men bu'ithtum?
kime gideceksiniz?
Kalu ileyk.
Sana geliyoruz dediler.
Kale ve lima?
Niye?
İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne ba'athe ileykel velid
Resulullah Aleyhisselam sana Velid bin Ukbe'yi gönderdi.
fezaama enneke
Sen ona zekat vermemişsin.
ve aradte katlehu.
Bir de onu öldürmek de istemişsin üstelik.
Kale la vellezî ba'athe Muhammeden bil hakki
Muhammed'i hak olarak gönderene yemin ederim ki
ma ra'aytehu bittetun ve la etani.
hiç asla onu görmedim ve bana gelmedi.
Felemma dehalel Haris ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin Haris Peygamber Efendimizin yanına geldiği zaman kale mena'te mena'te zekat mena'te zekat
Z- zekatı vermedin.
ve aradte katl Resulü.
Elçimi de öldürmek mi istedin ya Haris?
Kale la, hayır, vellezî ba'ateke bil hakki, seni gönderen kişiye yemin olsun ki ma ra'aytehu ve la etani.
Görmedim ve bana gelmedi.
Ve ma akbaltu illa hine ihtebese ala Resulü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Ben bunu ancak Efendimizin elçisi gelmeyince kendime geldim.
Haşyet en tekune kânet sahtatun minallahi azze ve celle ve resulihi.
Elçinin gelmemesi dedim, aha Allah veya Resulü bana kızmış mı acaba, ondan korktum.
Kale fenüzletil hucurat. Ve onu söyledikten sonra Hucurat suresi indi. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun binebeyin fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ey iman edenler, eğer bir fasık size bir haber getirirse doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınıza pişman olursunuz. İntehel hadîsü muhtasaran.
Hadisin özeti bu.
Ve kad ravahu'l İmam Ahmed bisenedin la ba'se bihi.
İmam Ahmed bin Hanbel de müsnedinde doğru bir senetle zikretti.
Ve yuaddiduhu'l icma'u lezî
Gene bunu destek mahiyettedir icma ki
hakahu İbn Abdülbir Ber
Ber İbn Abdülber'in hikayeti
ala enneha nuzilet fi hadhihi kıssa.
Bu kıssada nazil olduğu hususunda.
Ve caa fi kıraati seb'iyetin.
Kıraat-ı seb'de
Fetesebbetu.
Fetebeyyenu yerine fet, onlar fetesebbetu okurlar.
Ve hâzihil kıraatu tezidul emru vuduhan.
Yani açıklamayı daha da arttırmaktadır.
Fehiye te'emmere umumul müminin.
Bütün müminlere emrediyor.
Hine yesma'una haberen.
Bir haber geldikleri zaman iki emirle emir olmuşlar.
Yetehakkaku bi emreyn. El-evvelu
Birincisi tesbit, bir de tebyin. Tespit nedir? Tebyin nedir? Şimdi bize açıklayacak.
Etesebbutu min sıhhatil haber.
Haberin sabit olduğunu hususunda.
Thani ettebeyyünü min hakikati.
Hakikatinin araştırılması.
Fein kulte, eğer dersen fehel beynehuma farkun, İkisi arasında fark var mıdır? Fel cevabı, cevabı, cevap naam liyennehu kad
Evet, fark vardır.
Liyennehu kad yesbutul haber.
Bazen haber sabit olur.
Lakin la yudri ma vecehehu.
Fakat nasıl, hakikati nasıldır onu araştırılması gerekecek.
Ve leallena
Umulur ki nuvaddihu
nuvaddihu zâlike bi kıssati vaka'at fusuluha fi ahdi nebi sallallahu aleyhi ve sellem.
Efendimizin dönemindeki bir kısayla bunu açıklamaya çalışalım.
Ve zâlike hîne kharaca nebi sallallahu aleyhi ve sellem min mescidihi
Yanında olan müminlerin anasını liyusila Safiye
yusila zevcetuhu Safiye radıyallahu anha ila beytiha.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında olan, mescitte olan müminlerin anası Safiye'yi akşam namazından sonra eve götürmek istedi.
Fera'ahu raculani
Yolda iki ashabi onu gördü.
Feesra'a el-musir.
Efendimiz hemen acele onlara söyledi, koştu.
Fekale ala rislikuma inneha Safiye.
Ha, dikkat edin, o yanındaki Safiye'ydi. Müminlerin anası Safiye.
Felev nakile nakilin enneha ra'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem.
Yemşi ma'a imra'atin
Birisi bir haber yaysa dese yemşi,
ma'a imra'atin fi sevadil leyli
eğer gece karanlığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kadınla gördüm dese doğru söylemiş olur değil mi?
lekâne sadikan lakinnehu lem yetebeyyen hakikatul emri
Ama hakikatin emrini açıklamamış olur. Ama yanındaki kimdi? Müminlerin aralarından birisi miydi? Değil miydi?
ve hâzâ huve't-tebyin
Ve tebyin, işte tebyin budur. Sadece görmekle olmaz ama o gördüğü şeyin araştırılması.
ve hâzâ misâlun kad yuvâcihuna yevmiyen
Günlük bize karşılaştığımız bir olay daha var.
fekad yara ahaduna şahsan dakhala beytehu ve nâsu bir adam eve girdiğinde ve nâsu müteccihûne ilel mesacide li edâi salatihim ve insanlar da camiye namazlarını kılmaya gitmişler.
Namaza girerken birisi de eve gidiyor.
Felev qile inne fulanen dekhala beytehu ve salatu kad uqimet. Birisi eve girdi ve o, o ara namaz, namaz kılınıyordu.
Kamet getirilirken birisi evine girdi dese
Lekâne zâlikel kavlu savaben.
doğru söylemiş olur değil mi?
Lakin hel tebeyyene sebebe zâlik
Ama sebep, alt, bunun arka planını araştırmış mı? Niçin oldu o?
ve mâ yedrihi fakat yekûnu raculu litevviha kademe min seferi
Nereden bilecek? Belki adam seferden dönmüştür.
fakat cema'a cem'a takdimin
Bir cemi takdim olarak öyle mesela ikindi, ikindi namazını öğleyle beraber kılmıştır. Veya yatsı namazını akşam namazıyla beraber kılmıştır. Cemi takdim oluyor bu durumda.
felem tecib aleyhi salatu aslan
Namazını kılmışsa buna bir şey denilecek bir şey var mı?
ev li gayri zâlike minel a'zar.
Başka mazeretler de olabilir.
Ve hâzâ misâlun âkhara kad yuvâcihuna fi şehri Ramazan mesela ve bu Ramazan ayındaki başka bir misal, başka misaldir. Kad yara ahaduna şahsan yeşrebu fi nehari Ramazan ma'an ma'an ev asiran. Biz bir, bir adamı görürüz. Bizden birimiz bir adamı Ramazan Ramazan gündüzünde e, yediğini ya da içtiğini görürüz.
Evet.
Ev yekulu ta'amen fi nehari ya da yemek yediğini görürüz. Felev nakile nakilun ennehu ra'a fulana minen nas ye'kulu ev yeşrebu yeşrebu. Eğer bir insan e, onun içtiğini, içtiğini ve yediğini veya içtiğini
Başka bir yerde gidip söylese
lekâne sadikan
doğru bir haber söylemiş. Doğrudur. Bir, birisini yerken veya içerken görmüştür.
velakin hel tebeyyene hakikatul emri
Ama e, durumu tam araştırmış mıdır?
kad yekunu raculu musafiren
Belki bir misafirdir adam, değil mi?
ve aftara evvel nehari festemerra fi fıtri
Başta orucunu açmıştır. Orucu, orucu devam ediyor. Yani orucu.
ala kavli taifeti min ehlil ilmi
Fi ba'ati yani yolculuk, yolcu için mazeret olduğu için
ve kad yekunu meridan ya da hastadır belki ve kad yekunu nasiyen ya da unutkan unutmuştur. İlâ ahire tilkel a'zar.
buna benzer mazeretler çoğu olabilir. Fakat sadece Yerken içerken gördüm demekle haber yanlış olur. Belki mazeret var mıydı, değil miydi, varsa nedir? Bunların araştırılması lazım.
Ve fi hâzihil kaidetil Kur'aniyeti delalatin uhra. Bu Kur'an kaidesi için başka deliller de vardır. Minha onlardan enne haberul adli
Adaletli birisi
makbulun gayre merdudin.
haberi kabul edilir, reddedilmez.
Allahümme illa in lahat qara'ine tedullu ala vahmihi
Ancak ya Rabbi ortaya çıkarsa bazı karineler,
ve ademe dabtihi
bunun unutkan olduğu veya e, hafife aldığı gibi fenno yuradu.
feyuruddu
Bu o zaman adil de olsa onu, o haber ne yapılır? Reddedilir.
ennehu subhanehu lem ye'mur bireddi haberil fasıkı
Cenab-ı Allah fasıkın haberini reddedin demiyor. Fasık birisi haber getirse onu araştırın.
ve tekzibihi ve redde şehadetuhu cümleten
Ya onu yalanlayın demiyor. Cümle, şahitliğini kabul etmeyin demiyor. Ve innema
ve inneme emr emre bittebeyyün
ancak araştırmayla emretmiş bizi.
fe in kâmet qara'ine ve adilletun
Eğer deliller ve adilletün, kuvvetli deliller varsa dışarıdan doğruluğunu teyit eden onun doğru, doğruluğunu kabul ederiz.
min haricin tedullu ala sadak sadkihi amelun bidelili sıdkı amile velev akhbara bihi men akhbara.
Başkası da söylemiş.
Ve minha enneha tadammunat tadammanat
Bir de bu kaidenin kapsamında ne var?
zem tesarru'i fi iza'atil akhbar leti yakhşa min iza'ati
Heh. Yayılmasından korkulan haberleri hemen aceleyle yayınlamaya çalışmak.
ve lekad âbe Rabbuna tebareke ve teala
Cenab-ı Allah bunları kınamıştır.
ve hâzâ sınıfı minen nâs
Bir kısım insanlar vardır.
kema fi kavlihi azze ve celle, Allah Teala'nın şu, şu sözü gibi ve izâ câehum emrun minel emni ev'l havfi edâ'u bihi ve lev redduhu ila rasûli ila ulil emri minhum le'alimehu ellezîne yestenbitûnehu minhum. Onlara güven ve korkuya dair bir haber gelince hemen onu, onu yayarlar. Halbuki onu Resul'e veya aralarında yetki sahibi kimselere getirselerdi, onların arasında işin iç yüzünü anlayanlar onun ne olduğunu bilirlerdi. Allah'ın size lütuf ve rahmeti olmasaydı pek azınız müstesna şeytana uyup giderdiniz. Ve kâle Teala, Allah Teala şöyle demiş: Bel kezzebu bima lem yuhitu bi'ilmihi. Bilakis onlar hakkıyla bilmez, bilmediklerini yalanlamışlardır. Enne fi ta'lili hâzel edebi
Bu edebin nedenlerinden
en, en tusibu kavmen bicahaletin fetusbihu ala ma fealtum nadimin. Yoksa bilmeden bir topluluğa, topluluğa kötülük edersiniz ve sonra yaptığınız, yaptığınıza pişman olursunuz. Ma yuhiye bi hutureti teaccülü fi
acele etmenin vahametini anlatır. Telakki.
telakil ahbari an كل أحد.
Sağdan soldan söylediğin her şeyi yaymak.
Hususan إذا ترتب على تصديق الخبر
Özellikle ve bu haber birisinin hakkıyla, hakkıyla ilgiliyse ya da bir onunla ilgili bir iftiraysa,
طعن في أحد أو بهت له. إذا تبين هذا المعنى
bu mana açıklandıktan sonra ne kadar üzücüdür.
فإن من المؤسف أن يجد المسلم خرقا واضحا
Müminler ve Müslümanlar arasında bu kaideye uymamak,
من قبل من قبل كثير من المسلمين لهذه القاعدة القرآنية المحكمة.
muhkem Kur'an'ı kaide olan bunun Müslümanlar arasında uygulanmayışı ne kadar acı vericidir.
İn ca'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu. Eğer eyman, eğer bir fasık size bir haber getirirse doğruluğunu araştırın. Vezdâdel emru vettesa'a ma vesaile ittisalil muasireti
Asrımızda bu sosyal medya aletlerinin çoğalmasıyla önemi daha da arttı.
ki ecehetil ceval, telefonlar ve internet, internet ve gayriha minel vesail ve diğer e, elektronik araçlar. Ve a'zamu men yukzibe aleyhi minen nasi fi hadhihi vesail huve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
En çok, en büyük yalan hangisidir? Resulullah Aleyhisselam'a yapılan yalanlardır.
Fekem nesebet ileyhi ahadithe
Ona hadis nispet edenler, halbuki söylemediği sözleri ona isnat edenler,
ve kısasa la tasahhu anhu bel ba'duna kizbun aleyh
bazıları onu söylemediğini söyledi deseler Resulullah Aleyhisselam hakkında yalan söylemiş olurlar.
la yasihhu en yensibe li ahadin nasi fadlan an şahsiyeti şerif.
Başka bir normal birisinin söylemediğini Resulullah söyledi diye e, söylemek kadar büyük bir yalan olabilir mi?
Ve li hâzel emru fil hutureti التسرع في النقل عن العلماء
Gene bunun gibidir. Peygamberlerin varisleri olan alimler bunu söyledi diye haber yapmak veya söyle, haber dolaştırmak.
خصوصا العلماء الذين ينتظرون ينتظرون الناس كلمتهم
Bilhassa ki insanların kendilerine güvendiği, mesela İmam Ebu Azam böyle söyledi, İmam Şafii böyle söyledi, Gazali böyle söyledi. Bu şekilde söylemedikleri halde.
ويتبعون أقوالهم وكل هذا محرم لا يجوز.
Böyle Müslümanların güvendikleri muhram. Bunların hepsi haramdır. La yecuzu, caiz değildir.
وإذا كنا أمرنا في هذه القاعدة القرآنية
Bizim, bizim yol haritamız, bizim pusulamız bu Kur'an'ı kaide olacak.
إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا, eğer bir fasık size bir haber getirirse doğruluğunu araştırın. En neteharra ve netethebbete minel ahbari umum.
Haberleri araştıracağız.
فإنها في حق النبي صلى الله عليه وسلم
Hele Efendimiz hakkında olsa daha,
وحق ورثته أشد وأشد.
hele onun varisleri olan alimler hakkında bir e, sözse bunun çok daha araştırılması lazım.
ومثل ذلك يقال
Bunun gibidir.
في النقل عما عن ولاة أمور المسلمين
Veya Müslümanların başkanları, reisleri, büyükleri hakkında böyle söyledi diyenler,
وعن خواص المسلمين
özel, Müslümanların özel konumlu olanları,
ممن يكون لنقل الكلام عنهم له أثره.
yani bir onların sözleriyle bir menfaat dilemek onunla ilgili hususlarda.
فالواجب التثبت والتبين
Bunlar bu büyüklerin büyüklere isnat edilen haberleri de araştırılması lazım.
قبل أن يندم الإنسان ولا ساعة مندم.
Yani pişman olmadan ve pişmanlığın fayda vermeyeceği zamandan önce.
ولا يقتصر تطبيق هذه القاعدة القرآنية
Sadece sınırlı kalmaz bu ilke.
إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. Eğer bir fasık size bir haber getirirse doğruluğunu araştırın. Ala ma sebeka zikruhu.
Sadece bunlarla sınırlı değil.
Bel hiye kaidetun yahtacuha zevcan
Hala bu bir öyle bir ilkedir ki eşler muhtaçtır.
vel aba'u ma'a abnaihim vel ebna'u ma'a abaihim.
Çocuklar, babalar, babalar ve çocuklar bunların hepsi birbirlerine bunu, bu kaideye muhtaçtırlar.
Vallahu vallahi kem min beytin tekavvadat arkanehu bisebebil ihlal
Birçok ailenin rükün, evin rükünleri, aileler dağılmıştır.
بسبب الإخلال بهذه القاعدة القرآنية.
Bu Kur'ani kaideye halel geldiği için.
هذه رسالة قد تصل إلى جوال أحد الزوجين،
Bir eşlerden birisinin bir telefonuna bir mesaj geldi.
فإن كانت من نصيب نصيب جوال الزوجة
Eğer kadının e, telefona geldiyse,
واطلع الزوج عليها صار على الطلاق
erkek gördüyse hemen e, boşanma.
قبل أن يتثبت من حقيقة هذه الرسالة التي
Halbuki o gelen mesajı araştırmadan böyle bir e, ön yargılama,
قد تكون رسالة طائشة جادة
belki onların arasını bozan kötü niyetli birisinin birisi atmış ya da birisi ya şaka mahiyetiyle
أو هازلة جاءت من مغرض أو على سبيل الخطأ.
veya da ya hatayla, yani yanlışlıkla gelmiş olabilir. Bunları hiç araştırmadan hemen hüküm vermek
وكل, وكل مثل ذلك في حق رسالة طائشة جادة
aynı bunun gibi. Yine eğer bu, bu sefer erkeğin telefonuna yine böyle bir kötü niyetli birisinin attığı bir mesaj ya da bir şakacının yaptığı
أو هازلة تصل إلى جوال الزوج
erkeğinkine gelir.
فتكتشفها الزوجة
Bu sefer kadın görürse
فتتهم زوجها بخيانة أو غيرها
hemen eşi hakkında kötü düşünür.
فتدابر إلى طلب الطلاق
Talab hemen boşanma için e, dilekçe yazar.
قبل أن تثبت من حقيقة الحال.
Her birisi ister kadın olsun ister erkek olsun. Demek böyle bir durumda e, onun hakikatini araştırmadan e, bir hüküm vermesinler.
ولو أن الزوجين أعمال أعمل أعملا هذه القاعدة القرآنية
Eğer bu eşler bu önemli Kur'an kaidesini bilseler,
أفتبينوا
Kur'an kaidesi diyor araştırınız.
لما حصل هذا كله.
Bunlardan hiçbirisi olmaz.
وإذا انتقلت إلى ميدان الصحافة أو غيرها من المنابر الإعلامية وجدت عجبا من خرق سياج هذه هذا الأدب.
Basına gelince diğer sosyal medya bu, bu edebe uyulmadığını görürüz.
فكم من تحقيقات صحفية بنيت على خبر خبر إما أصله كذب
Sayfalarda olan haberler bazı aslı yoktur.
أو ضخم وفخم حتى صور للقراء على أن الأمر بتلك الضخامة والهول،
Yani bu haberleri abartmak, bunların hepsi okuyucuları aldatma niyetiyle olabilir.
وليس الأمر كما قيل.
İşin aslı hiç öyle olmayabilir.
والواجب على كل مؤمن
Mümine düşen vazifesi,
معظم الكلام ربه
bu Allah'ın kelamına saygı gösteren bütün inananların tamamı Rabbul Alemine takva etmeleri lazım.
أن يتقي ربه وأن يتمثل هذا الأدب
Kur'an'ı edeple edeplenmeleri lazım.
القرآني الذي أرشدت إليه هذه القاعدة القرآنية الكريمة.
Bu e, size bir fasık bir haber getirdiği zaman onu araştırınız kaidesini uygulayan her müminin bu kaide hususunda titiz olmaları lazım.
جعلنا الله وإياكم من المتأدبين بأدب القرآن العاملين به.
Cenab-ı Allah bizleri sizi Kur'an edebiyle edeplenen ve Kur'an'la amel edenlerden eylesin. Amin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.